Arkadaşlar soruları çözdük. Cevap anahtarını attım ama hepiniz ayrı ayrı soru sorunca hepinize cevap vermektense bunların hepsini çözeyim, YouTube'a koyayım. Oradan da siz istediğiniz zaman istediğiniz şekilde anlamak için durdura durdura izlersiniz diye düşündüm. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi mitoz bölünme ve sonuçlarıyla ilgili doğru bir açıklama değildir? Yanlışı soruyor arkadaşlar. Yanlışı soruyor. Buna dikkat edin. Tek hücreli canlılar mitoz bölünme yaparak çoğalır. Doğru. Bir bakteri mitoz bölünme geçirirse iki bakteri olur. Eşeysiz üremenin temelinde mitoz bölünme vardır. Doğru arkadaşlar, bir bakterinin cinsiyeti yoktur. Erkek bakteri, dişi bakteri diye bir şey yoktur. Yani bunların üreyebilmesi için eşeyli üremeye gerek yoktur. Bu sebepten dolayı eşeysiz üremeyle mitoz gerçi eşeysiz üremenin temelinde mitoz vardır. Doğru. Çok hücreli canlılarda mitoz bölünmeler ile oluşur. Büyüme. Doğru. Biz mesela ilk annemizin rahmindeyken bir hücreydik. Sonra mitoz bölünme geçire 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 şu an trilyonlarca hücreye sahibiz. Bu da doğru. D şıkkına bakalım. Mitoz sonucunda kalıtsal yapısı farklı olan hücreler oluşur. Mitoz sonunda arkadaşlar e, kalıtsal yapıda farklılık olmaz. Doğru sıralanış sorusu arkadaşlar hep karşımıza çıkar. E, bakalım şimdi bunun cevabı ne olacak? İlk önce hiç mitoz bölünme ile alakası olmayan bir hücre. dörtten başlayacağız. Sonra dörtten başladıktan sonra arkadaşlar e, hücrenin kromozomlar belirginleşip hücrenin ortasına dizilecek. iki. Kardeş kromatitler ayrılacak. üç. iki yeni hücre oluşacak. bir. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki şekilde bir gül bitkisinin yeni bir gül bitkisinin üretimi gösterilmiştir. Arkadaşlar bu aslında eşeysiz üreme kazanımlarımızda yok ancak e, bu da koymuşlar bunu, fark etmez. Şimdi bakın, gül bitkisinin bir parçası alınıyor, dikiliyor, sonra tekrar aynı bitki oluşuyor. Buna halk arasında çelikleme yöntemi de, çelikle üreme yöntemi de denir. Bakın burada dişi gül bitkisinden erkek gül bitkisinden hiç bahsedilmiyor. Bu sebepten dolayı kesilen daldan yeni gül bitkisinin gelişmesi sırasında mitoz bölünme görülür. Doğru. Gül bitkisi eşeyli. Eşeyli değil arkadaşlar. Bir bitki, bak dişi erkekten bahsetmemiş. Yanlış. Oluşan yeni bitki başlangıçtaki bitkiyle aynı genetik yapıya sahiptir. Doğru, çünkü bundan bir parça alınıp bunun D N A'sının aynısı bunda da olacak. Bu yüzden bu da doğru. Cevabımız bir ile üç. Beşinci soruya geldiğimizde mitoz bölünme sonucunda iki yeni hücre oluşur. Doğru bilgi. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücreyle aynıdır. Doğru bilgi arkadaşlar. Kromozom sayısı da değişmez, yapısı da değişmez. Mitoz bölünmede canlılarda tür içi çeşitliliği sağlamaz. Doğru, çünkü her şey aynı olduğu için bir çeşitlilikten ne yapamayız? Bahsedemeyiz. Altıncı soruya geldik.
Hipotez, yani adam bir görüş ortaya artıyor. Mitoz bölünme ile üreyebilen canlılarda kalıtsal çeşitlilik gözlenmez. Mitoz bölünme doğru aslında, doğru bir hipotez. Çünkü mitoz bölünmede oluşan yeni hücreler ata hücrenin neyidir? Aynısıdır. Bundan yola çıkarak bir dalı kopararak saksıya dikilen gül bitkisinin aynı renkte çiçek açması kesinlikle doğru. Çünkü eşeyli üremeden bahsetmemiş. Tohumu ekilen bezelye bitkisinin tohum, da, tohum alınan bezelye bitkisinden farklı renkte çiçek açması. Arkadaşlar bakın buna çok önemli. Bezelyenin tohumu demek onun çocuğu demek. Yani bezelyenin de dişisi erkeği vardır. O da işte tozlaşma yoluyla ürer. Bu yüzden bezelyenin tohumu onun çocuğudur. E benim çocuğum benim aynım mı? Hayır. Bu yüzden bezelye bitkisinde bu olay eşeyli üremeyle alakalıdır. Gitti. Bölünerek çoğalan amip. Amip tek hücrelidir. Mitozda olur. Bu da doğru. O zaman cevabımız bir ile üç. Yedinci soruya geldik. Bir öğrenci mikroskopta incelediği hücre bölünmesinin sırasında aşağıdakilerde bilgilere ulaşıyor. Buna göre öğrencinin incelediği hücre bölünmesi olayıyla ilgili olarak ifadelerin hangidir doğrudur? Ara lamel dediği an bitki. İki yeni hücrede oluştu dediği an mitoz. O zaman bu bir bitki hücresi olacak. Bir de bu bitki hücresine geçiriyor olacak arkadaşlar. Mitoz bölünme geçiriyor olacak. Mitoz bölünme geçirdiği için oluşan yapılar birbirinin aynısı olacak. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin kromozom sayısının yarısı kadar olacak. Bu kesinlikle yanlış bir bilgi. Yarısı kadar olmayacak arkadaşlar. Bu, bu yüzden cevabımız yalnız B. Aşağıdakilerden hangisi mitoz hücre bölünme yapan tüm canlılarda ortaktır? Vücut hücrelerinde görünür demiş. Kromozom sayısı sabit kalır. Büyüme ve gelişme sağlanır. Yaraların iyileşmesi sağlanır. Arkadaşlar tek hücreli ise canlı, bunun zaten bütün hücresi vücut hücresi. Bu yüzden tek hücreli canlılarda vücut hücresi diye bir şey yoktur. Bunu ne yaptık? Ee, aldık. Şimdi şu gitti. Kromozom sayısı sabit kalır. Bu kesin doğru. Büyüme ve gelişme sağlanır. Adam tek hücreli ise <laughs> nasıl büyüyecek? Bu da gitti. Yaraların iyileşme. Adam tek hücreli ise zaten bunun yarası falan olmaz ki. Bu da gitti. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? B olacak. <coughs> Aşağıdaki mitoz bölünmeye ait karışık evre yine dizilinme şeyi gibi arkadaşlar. Bakalım şimdi. Hücre sekiz kromozom vardır. bir, iki, üç, dört. dört kromozom var. Bakın sekiz tane değil. Gitti. Üçüncü şekil hücrenin bölünme için hazırlandığı evredir. Üçüncü şekil bölünme için hazırlanmıyor ki. Bölünmenin aşamaları bu artık. Bölünme başlamış, kromozomlar ortaya dizilmiş. Gitti. İkinci şekilde hücre bölünmesi tamamlanmıştır. Doğru, bakın tamamlanmış. İki tane yavrucuk hücre oluşmuş. Cevabımız yalnız üç. on. Şekilde mitoz hücre bölünmesi ait bir evre verilmiştir. Buna göre evre aşağıdakilerden hangisini takip eder demiş. Bakalım bunu takip eder. Bundan sonra ne olur?
Bundan sonra ne olur arkadaşlar? Boğumlanma başlamış. Boğumlanma bitecek. İki tane yeni hücre oluşacak. Ama şimdi baktığımız zaman B bundan hemen sonra, D B'den sonra, yani bundan hemen sonra olan şey iki tane yeni çekirdeğin oluşması. Cevabımız Bursa. on birinci soruya baktığımızda yukarıda verilen mitoz bölünme ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Mitoz bölünmede önce sitoplazma bölünmesi, sonra çekirdek bölünmesi gerçekleşir. Mitoz bölünmesi önce sitoplazma sonra çekirdek. İlk önce olur mu böyle şey? İlk önce çekirdek sonra sitoplazma gitti. Mitoz bölünme sırasında oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin yarısı kadardır. Kesinlikle doğru. Bazı hücre canlıların üremesi mitoz bölünmeyle gerçekleşir. Bu da doğru. Cevabımız iki ve üç. Bakalım. A, pardon, pardon, pardon. Şuraya bak. Böyle şık olur mu? Mitoz bölünme sırasında oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin yarısı kadar mıdır? Bu mayoz da oluyor. Dikkat. Atlamayalım. Ben atladım. Siz atlamadınız. O zaman yalnız Bursa. Demek ki iki ve üç diye şık olsa yanlış yapacakmışım. Esra ve Umut mitozun bir evresiyle ilgili aşağıdaki ifadeleri vermiş. Hangi evresinden? Kromozomlar mikroskopta en belirgin göründüğü evre. E, kromozomların belirgin göründüğü evre dediği an ortaya dizildiği evredir. Cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar soruları bitirdik. E, tekrar tekrar seyrederek e, bu videoyu ne yapın? Konuyu da öğrenmeye çalışın. Yanlışlarınıza bakın. Teşekkür ediyorum. İyi günler hepinize.